İyi günler sevgili spor severler, daha doğrusu futbol severler. Son günlerde bu koronavirüs belasıyla hepimiz evlerimize kilitlendik kaldık. Tabii ki aileyle gün geçirmek, eşle, çocuklarla, torunlarla çok güzel bir şey ama dünyayla irtibatımızı kestik. Televizyonları izliyoruz, hep aynı şeyler, hep korku kol geziyor. Artı kötü bir şeylerden de bahsetmek istemiyorum. Amerika'da canların kırk bin tanesinden fazlası rahmeti Rahman'a kavuştu. İtalya öyle, İspanya öyle, Fransa, İngiltere, korkuyoruz gene en güzel emniyetteki yer Türkiye olarak gözüküyor. Ve de e, alınan tedbirlerle bu işi biraz rayına soktuk gibime geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çıktı. E, vatandaşlarından yardım talep etti. Tabii hali vakti yerinde olanlar bunlara cevap verebilecektir ama çok da işsiz, güçsüz ve de ailesini geçindirecek paradan yoksun olan insanlarımız var. Onlar ne yapacak? Bu Sayın Cumhurbaşkanı tabii ki bütün Türkiye'ye hitap ettiği için o tek ağızdan yardım kampanyası başlattı. Kendi de bunda ilk adımı attı ama bizim sevgili kulüplerimizin başkanları ve yönetimleri artı işi Cumhurbaşkanımıza yaranmaya kadar götürdüler. Ceplerinden şu kadar o para verdi, bu kadar bu para verdi. Bunlar gazete sütunlarında, televizyonlarda bahsedildi. Eğer yapacaksanız bir hamiyetli davranış, bunu gizli yapınız. Varsa vereceğiniz paranız, bunu siz gizli yapınız. Devlet bilir, gerisini de anons etmeye gerek yoktur. Bu şekilde davranan bazı kulüpleri, başkanları, yöneticilerini şiddetle kınıyorum. İmkanınız varsa maske yapın. İmkanınız varsa eldiven yapın. İmkanınız varsa iaşe ibade temin edip gönderin. Bunları gereken yerlere bildirin. Bütün milletin bilmesine reklam yapmanıza da gerek yok. Burada böylelikle futbola girmişken e, günün konularına da gelelim. Hiç olmazsa bu e, korona korkusundan birazcık futbola dönelim. Maç yok, müsabaka yok, hiçbir spor dalında bir şey yok. O zaman ne kaldı geriye? Transfer. Herkes transfer diye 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 medyada ve televizyonlarda gına geldik artık. Adı astarı yok, mevsimi değil, paran yok, ekonomi bitik ama hala Mesut Özil Fenerbahçe'ye geliyormuş. <laughs> Ya on yaşındaki çocuk kendini bildi bileli beş senedir, altı senedir Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelecek.
Ya Almanya'dan İspanya'ya gitti, İspanya'dan İngiltere'ye atladı. Her te-, e, transfer mevsiminde olup olmadık yerde haber bittikçe Mesut Özil dediler ki Fenerbahçe'ye geliyor. Gelmez arkadaş, ne zaman gelir biliyor musunuz? O bavulunu aldı çıktı. Ne zaman gelir biliyor musunuz? otuz beş yaşına gelince. Drogbalar Drogbalar gibi. Her şey biter. Bize Mesut Özil Türk evladı diye ta gider havaalanlarında karşılarız ama Mesut Özil'in içi geçmiştir. Fenerbahçe'ye gelir. Fenerbahçe'de ondan medet umar. Aman ya Rabbim, ne biçim işlerdir bunlar. Şimdi bir başka şey daha var. Ee, Fenerbahçe cenahında insanları e, şeye sürükleyen, ümide sürükleyen. Ali Koç ne diyor? Bundan sonra maç başı primleri bitmiştir. Maç başı bedelleri bitmiştir. E niye koydunuz ki? Niye bitirdiniz? Yani bunları koyanlar sizler değil misiniz? Bakın maç başı nasıl kondu? Aynı mevkide iki insan varsa Osman'la Ahmet varsınlar yarışsınlar, yarışsınlar. Kim oynarsa e, maç başı primini o alsın. Maç başı hakkını o alsın. E öbürü ne yapsın? Bir de bir fikir var bizde. Eğer istikrarlı bir takım kurmuşsan o oyuncuyu hep oynat. Öbürü aç mı kalsın? Yani çok kötü bir rekabete prim vermek istenirken yanlış ölçülerle para dağıtıldı. Arkadaşım yaparsın mukaveleni. Dersin ki sen şu kadar parayı şu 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 zaman dilimlerinde alacaksın. Maç başına para yok. Maç başına para o tesislerde, o kulüpte futbolcular arasındaki rekabeti sağladığından fazla husumeti körüklüyor. Böyle bir şey olamaz. Daha başka dolaplar da dönüyor ya. Fenerbahçe'yi geç alınmış karar olmasına rağmen kutluyorum. Şu maç başı paraları kaldırılsın. Yani e, öğretmen derse giriyor. Belli bir maaşın dışında mesaiyle maç başını karıştırmayın. Dersten de artı bir ders verdiği için para alıyor mu? Fırıncı bu işi ekmeği güzel kızarttığı için maç başına alıyor mu? Ee, saat başına alıyor mu? Ha, prim başka bir şey, maç başı başka bir şey. Fenerbahçe galiba bu konuda doğruyu buldu. Ama Fenerbahçe bu konularda doğruyu bulurken yanlışlarına da devam ediyor. Emre'ye şey yapacaklarmış. Ee, jübile yapacaklarmış. Kime? Emre Belözoğlu'na. Tabii Emre Belözoğlu'na yaptı. Arkadan Volkan Demirel de gelecek. Bakın Emre'nin futboluna söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama jübile hak edene yapılır. Emre pek bunu hak ettiğini ben zannetmiyorum. Üstelik jübile devri geride kaldı. Niye geride kaldı? O zaman çok az para alıyordu futbolcular. Bir jübileyle hem onlara teşekkür ediliyordu hem gider ayak biraz daha sebeplenmiş oluyorlardı mesleklerinden. Şimdi bu adamlar üç milyon beş milyon euro alıyor. <laughs> Bunların neyine gerek ki jübile? Jübile neydi?
Kulüp sahasını veriyordu bir maçlığına. Göz yumuyordu. Futbolcu da gidip davetiyesini bastırıyordu. Zenginlerin kapısını çalıp para topluyordu. İhane alıyordu. Şimdi bu üç milyon euro senede alanlara ihaneye ne gerek var? Şerefiyeye ne gerek var? Bir başka mahsuru daha var. Peki aynı futbolculardan, yani yirmi tane futbolcu var kulüpte, yirmi dört tane futbolcu var. Hepsi üst düzey olamaz ki. Hepsinin yetenekleri yüksek olamaz ki. Sıradan olur ama adam gibi adam olur. O zaman onları da jübile yapacaksın. Birine yapar öbürüne yapmazsan olmaz. Ee, Fenerbahçe'nin yaptığı jübile denemesi bence biraz e, gösterişten e, öteye gitmiyor. E, hak etmek mak etmek yok. Bitti. Jübile devri kapandı. Ya o aç tavuk kendini buğday ambarında zanneder. Fenerbahçe kaç paran var ki bir de sahana vereceksin de jübile yapacaksın da bırakın bu işleri. Bırakın, o devir bitti. Beşiktaş sahaya indi. Çalışıyor. En doğru kararı Beşiktaş yönetimi ve Sergen verdi. Allah var şimdi yukarıda. Sen ne zaman e, liglere başlayacağın belli değil. Bir de o var, onu da şimdi bir anlatayım. Daha sonra mı sokayım? Çünkü laf bitmeyecek. Ben gene e, U E F A'ya bir gireyim çıkayım. U E F A karar verecek. Bekleyeceksiniz. Ne zaman oynanırsa o zaman oynanacak. Öyle bedavadan e, şu anda haliyle şampiyon bildirmek falan filan yok bunlar. Geçiniz. Onu başka bir geniş zamanda söylerim. Beşiktaş'ın idmanı çok doğru. Üç gün sonra U E F A dese ki bana Ağustos'un bilmem kaçına kadar şampiyonunuzu bildireceksiniz. Maçlar başlıyor. Dünya koronavirüs illetinden kurtuldu. Şimdi döndük futbola derlerse o zaman çok doğru. Bu işler yapılacak. Beşiktaş ve Sergen çalışmaya başladı e, kendi tesislerinde. Çok da doğru bir karar. Yani ha deyince insan forma giremez. Yavaş yavaş yapacak. Peki nasıl olacak? Aklınıza soru gelmesin. Bunların hepsi futbolcuların, oradaki çalışanların, teknik direktör dahil hepsinin koronavirüs e, taraması yapılır. Pozitif çıktığı takdirde değerler, bu insanlar orada toplanır. Ha evde oturmuş, ha tesislerde idman yapmaya devam etmiş. Ne olmuş? Ha, onun bir tek sorunu vardır, bir tek açmazı vardır. Evinde çoluğundan çocuğundan uzak kalmak. Ama bu da bunun işi. Yani memur olsaydı da Belçika'ya tayin olsaydı veya Hozat'a gönderilseydi, çocukları da İstanbul'da okuyorsa kalacaktı gene ayrı. Onun için geçici ayrılıklar belki biraz da e, muhabbeti, aşkı, sevgiyi kuvvetlendirir. Bu bir ay, bir buçuk ay. Çok doğru yaptı Beşiktaş. Toplansın tesislerinde, idmanlarına devam etsin ve Sergen bu işte bir çığır açmış olsun. Önce başlasın. Ha, bir soru daha var şimdi. Bobo. Bobo. Hatırladınız mı Bobo'yu? Hani on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşlarında Beşiktaş'a geldi. Biz de onu bir şey zannettik. İsmi, e, Brezilyalı olunca, ismi de Bobo olunca Yere göğe sığdıramadık ama adamda hiçbir şey yok Bobo'da ya. Beşiktaş'tan sonra e, Kayseri'ye gitti. Kayseri'den sonra dünyaya açıldı. Son Hindistan'dan tekrar Beşiktaş'a gelecekmiş de. Türkiye Gazetesi güzel iş yapmış. Röportaj yapmış Bobo'yla. Onun söylediklerini de bildirmiş. Ne diyor Bobo? Beşiktaş'a Sergen teknik direktörlük yapamaz. Sen kimsin Bobo? Seni öyle bir paketlerler ki uçurumdan aşağı atıverirler. Sen Türkiye'nin yetiştirdiği en yetenekli futbolcuya ve de teknik direktörlük yaptığı dönemlerde başarılar elde eden Sergen'e niye dil uzatıyorsun? Keserim o dilini senin. Sen kimsin ki Sergen'in değerini biçeceksin? Ne o kadar futbol bilgin var, ne o kadar aklın var ki seni dinleyelim. Koy Beşiktaş bunu kapının önüne. Konuşturma bu adamı sakın. Bobo. Ha, adam olsaydın bir haller olurdun. Süründün süründün. Şimdi kalkıyorsun Beşiktaş'a laf ediyorsun. Geçiniz. Bu kabil şeyleri hiç sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Yani eğer beni eleştirecek insan en az benim kadar bir bilgiye sahipse veya o dünya onu tanımışsa o zaman kabul. Ama Bobo kalkıp da e, <laughs> Beşiktaş'ı eleştiriyor ise o zaman Bobo'ya kapıyı gösterecek birilerinin olması lazım. Ne zannediyor ki Bobo kendini? Şimdi Bobo ne zannediyor ama Brezilyalı bir de Neymar var. Bu Brezilyalı Neymar Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e gitti. Paris Saint-Germain şimdi Barcelona'ya tekrar dönmesin diye otuz sekiz milyon euro veriyormuş yılda Neymar'a. Ba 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 paraya bak. otuz sekiz milyon euro Türkiye Süper Ligi'nde bir kulübün bütçesinin dört katı. Ve bunu bir futbolcuya veriyorsun. Ve biz de bunlarla mücadele etmek istiyoruz. Hepinizi akla davet ediyorum. Türkiye bu gazlarla buralara geldi. otuz sekiz milyon euro bir futbolcuya. Ya dünya battı arkadaşlar. Bütün dünyada ekonomik zorluk var. Siz hala bunlarla sayfa dolduruyorsunuz. Televizyon haklarınızı kullanıyorsunuz. Yazık günah ya. Bakınız size para vermiyor şey. Yayıncı kuruluş. Ben diyor göstermediğim maçın parasını niye vereyim? otuz sekiz milyon euro deniyor. Aklınızı başınıza toplayın. Altyapıya yöneleceksiniz. Kendi futbolcunuzu kendiniz yaratacaksınız. Pahalı maliyetleri kapının önüne koyacaksınız. Yeniden şekilleneceksiniz. Bu koronavirüsün bazı faydaları da oldu dünyaya. Bunları örnek alacağız. Yapılması gerekenleri yapacağız. Söyleyeceklerim çok daha fazla ama gene vaktinizi fazla almak istemiyorum. Hevesinizi bundan sonraki videoya saklayınız.